Ebruli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol soslu, yumuşacık, harika bir ıslak kek hazırladım. Diğer bir adıyla browni kek hazırladım. Malzemeleri oldukça basit, her evde bulunabilecek malzemelerle yapılan harika bir kek oluyor. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ederim. Malzemelerim hazır. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Karıştırma kabına üç tane oda sıcaklığında yumurtayı alıyoruz. Üzerine iki su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekleyip mikserle güzelce çırpıyoruz. Burada iyice çırpmamız gerekiyor. Yani renginin açılması gerekiyor. Boza kıvamı diye tabir ettiğimiz bir kıvama gelmesi gerekiyor ki kekimiz güzelce yumuşacık bir kıvam alsın. Evet, gördüğünüz gibi köpük köpük e, harika bir kıvama geldi. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt ekleyip mikserle tekrar çok az miktarda tekrar karıştırıyoruz. Burada mikserin hızını e, yüksek devre getirmeyin. Sadece bir karıştırmak e, yeterli. iki kaşık kakao ekleyip, burada kakaonuzun şeyi de önemli. Şimdi bazı kakaolar açık renk oluyor, bazıları daha koyu renk oluyor. Eğer koyu renkli ise iki kaşık yeterli. Açık renkli bir kakao ise o zaman üç kaşık koysanız daha iyi olur. iki su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu eleyerek ekliyoruz.
Kek yaparken mutlaka unu eleyerek ekleyin. Bu un tanelerinin arasına hava kabarcığı girerek daha güzel kabarmasını ve daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Bir paket vanilya da ekleyip güzelce bir çırpıyoruz. Bu çırpma işlemini spatula ile de yapabilirsiniz ya da düşük devirde çok az mikserle de yapabilirsiniz. Amaç yumurtanın havasını söndürmemek. Yani çok uzun uzun karıştırmaya gerek yok. Bu kek de benim sipariş olarak hazırladığım bir kek. O yüzden dilimlenmiş hali yok. Ben sipariş yaptığım e, ürünlerin çekimini yaptıktan sonra e, dilimlemiyorum. E, yani müşterilere dilimlenmiş şeklinde vermemek için. E, büyük bir dikdörtgen borcama harcımızı döküyoruz. E, ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece e, alt üst ayarda e, kekimizi e, pişirmeye göndereceğiz. Keki borcama yaydıktan sonra her tarafına eşit bir şekilde gelmesine dikkat edin ve daha sonra tezgaha sertçe birkaç kere vurun ki içindeki hava kabarcıkları çıksın ve boşluklar oluşmasın. yüz seksen derecede yaklaşık yarım saatle kırk beş dakika arasında pişiyor. Gene fırınınızın özelliğine göre siz kontrol edersiniz. Kek pişerken biz de üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Bunun için bir sos tenceresine iki su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir bardaktan bir su bardağından iki parmak eksik toz şekeri koyup iki kaşık da kakao ekleyerek güzelce şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Burada amacımız sosu kaynatmak değil, sadece şeker, şekerin erimesini sağlamak. Bunun için de sütün ısınması yeterli bizim için. Evet, güzelce karıştığına emin olduğumuz sosun artık altını kapatabiliriz. Bu aşamada üzerine yarım paket bitter çikolata ekliyoruz. Sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz.
Ama bitter her zaman tercih ederim. Çünkü onun aroması daha kuvvetli oluyor sütlüye göre. Güzelce karıştırıp bir tarafta soğumaya bırakıyoruz. Soğuyunca biraz daha yoğunlaşıyor. Evet, kürdan testi yaparak e, piştiğinden emin olduğumuz e, keki e, fırından çıkartıp soğutuyoruz ve üzerine e, bıçakla ya da kürdanla e, delikler açıyoruz ki e, sosu daha güzel çeksin. E, dilimleyebilirsiniz de. Ben sipariş olarak hazırladığım için e, dilimlemeyi tercih etmiyorum. Evet, kekimiz ılık, sosumuz soğuk olacak. E, ve her tarafına gelecek şekilde e, sosu döküyoruz. Zaten çok kısa bir sürede sosu çekiyor. Ben her tarifimde olduğu gibi bunun malzemelerini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, bolca sosu her tarafına gezdiriyoruz. Zaten sosu çok kısa bir süre içinde çekiyor. İyice sosunu çekmiş keki istediğiniz büyüklükte dilimlere ayırıp üzerine Hindistan cevizi ya da çam fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Ben az önce de dediğim gibi dilimlenmiş halini de göstermek isterdim size ama sipariş olduğu için bozmak istemedim. Ama gerçekten çok güzel bir kek oluyor. Dokusu, kıvamı, sosunun ıslaklığı ve bolluğu gerçekten çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. İnşallah yapar ve beğenirsiniz. Evet, bugünkü tarifim de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.